Hamur yoğurma kasemize bir paket instant maya, bir bardak ılık su, yarım bardak sıvı yağ alalım. Bir çay kaşığı tuz ilave edelim. Bütün malzememizi karıştıralım ve unumuzu ilave edelim. Hamurumuzu yapmaya başlayalım. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Hamurumuzu yarım saat dinlendirelim. Hamurumuz nefis bir şekilde mayalanmış. Bakın. Hamurumuzu tezgaha alalım. İki parçaya bölelim. Küçük olan hamura kakao ilave edeceğim ve bu hamurumu kakao ile birleştirmeye çalışacağım. Bir tatlı kaşığı kakao kullandım. Fazla kakao kullandığımız zaman poğaçamızın tadını değiştirebiliyor. O yüzden çok az kullandığımız zaman hem hamurumuz renk değiştirebiliyor ve aynı zamanda da lezzetinde bir değişiklik olmayacak. Hamurumuzun üzerine eritilmiş tereyağı gezdirelim. Fırça yardımıyla güzelce sürelim. Kakaolu açtığım hamuru da yavaş yavaş bu hamurumuzun üzerine açalım. Kalan tereyağımızı kakaolu hamurumuzun üzerine sürelim. Poğaçamızın üzerine çok az bir şekilde toz şeker serpiştiriyorum. Şeker kullanmayabiliriz. Biraz poğaçada şekeri seviyoruz. Rulet yardımıyla dilimleyelim. Bu şekilde poğaçalarımızı yapalım.
Poğaçamız hazır. yüz seksen dereceli fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Poğaçalarımız fırından çıktı. Bakın nefis görünüyor. Çok güzel kızardılar. Harika bir lezzet, yumuşacık. Gayet güzel kızardılar. Bakalım. Yapanlar için şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.